Şimdi siz söylüyorsunuz. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen. Efendim tekrar saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Az önce reklamlardan önce hiç bana yakışmayan bir uslup için bir cümle, bir kelime kullandım. O kelime için önce değerli, benim için çok değerli olan sizlerden, ekranları başlarında izleyen ve insanlardan, çoluk çocukta herkesten özür dilerken ayrıca kendi kanalım olan ATV'den özür diliyorum. Çünkü hiçbir yakışmayan bir üslup da artık burama geldi. İnsanlar telefonlar açıyorlar şimdi. Telefonlar, mesajlar geldi. Bu şaka mıydı yoksa esah mıydı? Abi bu kadar sabır etmezdi. Çünkü size söylemek istemedim yani bu reklamdan ve öbür reklamdan, daha öbür reklamdan önce de olağanüstü telefonlar geldi. Çünkü sabrımı çok zorladım. Hakikaten çok zorladım. Yani bundan sonra Y harfinde, Y harfi ve İ kullanmayacağım hiçbir zaman. Yemin ediyorum kullanmayacağım. Eğer bir daha şarkısını söylersem haysiyetsiz ve onursuzum. Kesinlikle söylemeyeceğim. Çünkü bir canavar ben yarattım. Ben yarattım yani resmen ben yarattım. Bitmiş olan birini tekrar yeniden gündeme getirdim bana göre. Sizler bunu bilemezsiniz. Perde önündesiniz. Perde arkasında neler var neler yok onu bilemezsiniz. Ama bunları teker teker bugüne kadar da anlatmadım. Anlatmak da ama bunları da inkar eden biri, nankör birine kusura bakma. 17 senedir ilk defa İbo Show'da biri hadi güle güle ya. Güle güle, Allah'ın selameti başına olsun. Güzel kızım benden uzak ol. Mısır'a sultan ol. Ama bizden uzak. Saygılarımı iletiyorum. Yine söylüyorum. Bana hiç yakışmayan bir üsluptu. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Ama sadece sizden. Çünkü başkası bunu hak etmiyor. Saygılar.